13. Maddeyi okutuyorum. Buyurun.
Sinop Abalı Köyü Hayvan Barınağı ilave 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun raporu.
Rapor 09.12.2011 tarihinde İl Genel Meclisi'nden İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilen ilimiz Merkez İlçesi Abalı Köyü sınırlarında 9996 metrekarelik alanda hayvan barınağı yapılma amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı önerisi, imar planı açıklama raporu ve jeolojik etüt raporu incelenerek sonucunda hazırlanan teknik rapor yazımız ekinde gönderilmektedir. Söz konusu Nazım Uygulama İmar Planı talebinin 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 8. maddesi ile 5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun 6 ve 10. maddeleri gereğince görüşülmesi hususunda komisyonumuz Abalı Köyü Muhtarı Sebahattin Aktan ile yaptığı görüşmeler neticesinde İl Genel Meclisi'nde herhangi bir rapor çıkmadan bahsi geçen yerde Sinop Belediyesi tarafından çalışmalar yapıldığını belirtip burada bulunan tarihi mezarlık olarak adlandırdıkları bölümün greyderler tarafından tahrip edildiğini, yine ilköğretim öğrencilerinin dikmiş olduğu fidanların da yine aynı şekilde tahrip edildiğini belirtmiştir. Komisyonumuz buranın bir mesire alanı olduğundan, 2 yerleşim alanlarına yakın olduğundan, 3 halkın tedirginliğinin barınağın bakım ve temizliğinin zor olacağını düşündüğünden, sağlık açısından elverişsiz bir durum ortaya çıkacağından, 5 barınaktaki hayvanların köylüye ve hayvanlarına zarar verebileceğinden, 6 mevcut hayvan barınağının bulunduğu Nisi bölgesindeki yerde gerekli bakım ve onarımın yapılarak aktif hale getirildiğinde başka bir barınağa gerek olmadığını ve buraya yapılacak olan bakım ve onarımlarda İl Genel Meclisi olarak gerekli desteğin verileceğini belirtir. Bu hususlar neticesinde 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 8. maddesi ile 5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun 6 ve 10. maddeleri gereğince uygun görmemiştir. Takdir Yüce Meclisi'ndir.
Okunan komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı? Komisyon başkanı buyurun.
Sayın Başkanım, saygıdeğer İl Genel Meclis üyeleri, saygıdeğer misafirler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sayın Başkanım, Sayın Katip Üye'nin de okuduğu gibi komisyonumuzda yazan şeyler açıktır. Biz muhtarla da görüştük komisyon olarak. Muhtarımız tereddütlerini, halkın çekincelerini bize anlattı. Biz de bu çekinceleri raporumuza ekledik. Mevcut olan hayvan barınağını da belediyenin yapabileceği her şeyde biz İl Genel Meclis üyesi olarak destek vereceğimizi söyledik. Yani mevcut bir hayvan barınağı varken farklı farklı yerlerde hayvan barınağı talebinin ne anlama geldiğini biz anlamış değiliz. Biz İl Genel Meclis üyesi olarak, İl Genel Meclis üyeleri olarak mevcut hayvan barınağına yapılabilecek olan her türlü tadilat, onarımda ve bakımda her türlü desteği vereceğimizi buradan belirtiyorum Sayın Başkanım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Güray Bey. Başka söz almak isteyen buyurun Abdullah.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, saygıdeğer misafirlerimiz, herkese merhaba diyorum, günaydınlar. Sayın Başkan Gülsel Diri hanımefendiye, efendim Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ersin İlhan hanımefendiye, tekrardan Sayın Sema Oktay hanımefendilere hoş geldiniz derim. Sayın Başkanım, ben aldığımız ilke kararı gereği bir kere 20 dakikalık konuşma hakkımı kullandım. Eğer bugün de Yüce Meclis takdir ederse 20 dakikalık hakkımı bir kere de kullanmak istiyorum. Konu Sinop açısından çok önemli. İl Genel Meclisi açısından çok önemli. Ortada gereksiz bilgiler dolaşmakta. Bu bilgileri netleştirmek açısından süreyi de uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum. Sağlık Müdürlüğü der ki 8-12-2009 tarihinde Sağlık Müdürlüğü der ki 8-12-2009 tarihinde yakın mesafede mesken olması ve çevresinde tarım arazilerinin bulunması nedeniyle yapılacak köpek barınağının mahalledeki insanları ses ve atık ve kokuları ile rahatsız edeceğinden söz konusu alana köpek barınağı yapılmasının uygun olmayacağını bildirir rapordur. Uygun olmayacağını bildirir rapordur. Sağlık Müdürlüğü'nün resmi imzalı raporudur efendim. Birinci konu bu. İkinci konu, Sağlık Müdürlüğü ne zaman demişti? 8-12-2009'da. 16-2-2010 tarihinde ben size bu konuyu anlatmıştım.
Siz benden bu konu hakkında tekrar görüş istiyorsunuz. Ben de size tekrar iadeye cevap yazıyorum diyor Sağlık Müdürlüğü 16.2.2010'da. Talep edilen alanda köpek barınağı yapılması halinde ses, atık ve koku yönünden çevreye zarar vereceğine ilişkin kanaatimizi oluşturan sebeplerle ilgili olarak İl Çevre ve Orman Müdürlüğü'nden köpek barınağı yeri seçimi için hayvanların korunmasına dair uygulama yönetmeliğinin 22. maddesi ve Çevre Bakanlığı'nın barınak kriterlerine ilişkin genelgesine uygunluğunu bildiren ve ses, atık ve koku yönünden Çevre Kanunu ve bağlı yönetmelikler çerçevesinde çevreye zarar vermeyeceğine dair olumlu görüş vermesi kaydıyla bahse konu alanın köpek barınağı yapılması için imara açılabileceği tarafımızdan değerlendirilmiştir. Yani Sağlık Müdürlüğü aynı raporunu koruyor ama diyor Çevre Orman bu diyor 22. maddeye göre yapılabilir derse diyor bizim açımızdan sorun yoktur. Biz tabii meclis üyeleri komisyonda ne yapıyoruz? Hemen 22. maddeyi açıyoruz. 22. madde diyor ki ses ve kötü kokunun yayılmasını önlemek amacıyla yerleşim yeri dışında ancak ulaşım kolaylığı olan yerler seçilir. Seçilen arazi birinci ve ikinci sınıf tarım arazisi dışında olmalı, kirli ve su yoğunluğu fazla olmamalı. Şimdi yani Sağlık Müdürlüğü Tarım Müdürlüğü'ne sorun diyor ve eski aldığı olmaz raporunu tamamen destekliyor. Biz komisyonda Tarım İl Müdürlüğü'ne soruyoruz, burası ne alanıdır diyoruz. Tarım Müdürlüğü diyor ki birinci sınıf tarım alanıdır. Şimdi yazı ortada. Çevre Orman'dan yazı istenmişti. Çevre Orman'da diyor ki çok kısaca kimseyi sıkmadan valla madde 9, madde 28, ayrıca madde 22 uygulanırsa yapılmasında bir sakınca yoktur diyor. Yani Çevre Orman hiçbir şey demiyor. Sonuç olarak konu imar planları yapılabilmesi için bir dosya oluşturuluyor. Özel idareye yollanıyor. Özel idareden 31.5.2010 tarihinde o günkü genel sekreterimiz Hasan Murat Berksoy tarafından İl Genel Meclisi'ne havale ediliyor. İl Genel Meclisi'nden ilgili komisyona havale ediliyor. İlgili komisyon çalışırken, burası çok ilginç, size bunu özellikle izah etmek istiyorum. İlgili komisyon çalışırken o komisyonun üyelerinden bir tanesi de benim. 24, bakın ilgili komisyon çalışırken, burası tekrar tekrar çok önemli. 24.6.2010 tarihli Bizim Karadeniz gazetesinde ihale ilanı çıkıyor.
Yani burası ilim meclisi. Burada doğru karar alınabilir, yanlış karar alınabilir. Bu kararlar tartışılabilir, bu kararlar eleştirilebilir. Ama ilim meclisinden karar çıkmadan, ilim meclisinde bu konu konuşulurken gazetenin birinde ve resmi ilan. Şimdi bunu ben bir meclis üyesi olarak inanın anlayamıyorum. Yani cevabını veremiyorum yani. Ve tabii meclis haklı olarak çok kırıldı, çok alındı. Çünkü yani meclisi hiç kimse yok sayamaz. Burası ilin meclisidir. Hiç kimse yok sayamaz. Sonucunda meclis kararı red çıktı. Sağlık Müdürlüğü'nden, Tarım Müdürlüğü'nden, Çevre Orman Bölge Müdürlüğü'nden gelen yazılar sonucunda red çıktı. Meclisin hiç kimseyle, hiçbir kuruluşla, hiçbir dernekle itişme diye bir derdi olamaz. Olmadı da. Yanlış karar alabilir. Ayrı bir olay. Tartışılır. Ayrı bir olay. Ama meclis kimseyle itişmiyor. Sonucunda köylüler Sayın Vali'ye dilekçede bulundular. Dediler ki burası kanunsuz, usulsüz olarak yapımına devam ediyor. Burayı durdurun. Sayın Vali mahalli idarelere konuyu havale etti. Mahalli idarelerden de, yani yine çok üzücü ama bunları artık anlatmak zorunda kaldım. 3194 sayılı İmar Kanunu 32. maddesi gereğince mühürlendi. Yaptığınız iş doğru, yaptığınız işin her şeyi belgeli, her şeyi uygun. Yani bir devlet kurumu gidiyor, sizin yaptığınız işi mühürlüyor. Bunun cevabını İl Genel Meclisi vermeyecek. Yani ben haddime midir, değil midir bilmiyorum ama yani bunun tarihi de 30.11.2010. Şimdi peşinden Ayşe bana göre nasıl yaşar? Hasan bana göre nasıl yaşar bu dünyada? Bana göre şöyle yaşar. Komşusuna bakar, onun düzgün işlerini örnek alır, ona göre yaşar. Ölçer, biçer, hesaplar, hata yapmamak için, her türlü işi düzgün yapmak için çalışır, ona göre yaşar. Üçüncüsü, her türlü hatayı yapar, dener, yanılır, tecrübe alır. Bir daha her türlü hatayı yapar, dener, yanılır, tecrübe alır. Bir daha her türlü hatayı yapar, dener, yanılır, tecrübe yapar. Ama biz seçilmişler, biz yöneticiler, bizim böyle üç türlü yaşam hakkımız yok. Bizim tek bir yaşam hakkımız var. O yaşam hakkı da bana göre düzgün kararlarla, uygun kararlarla, demokratik kitle örgütleriyle birlikte Demokratik kitle örgütleriyle birlikte düzgün kararlar da yani almakta, bulunmakta olduğunu tahmin ediyorum. Haber 57. 4 Ekim 2011. Ordu Köyü bitti. Ben resmi kayıtları çok kısaca anlattım. Haber 57. 4 Ekim ne olduydu? 30.11.2010'da burası mühürlendi. 4 Ekim 2011'de Sinoplu sokak köpeklerinden kurtuluyor haberi. Abalı Köyü'ne hayvan barınağı yapılacaktır. Bir yetkili bu şekilde, tekrar ediyorum, 4 Ekim 2011'de Sinoplu sokak köpeklerinden kurtuluyor haberini bir yetkili yapıyor ve yine aynı tekrar oluyor. Yine deneme yanılma oluyor. Halbuki bu Abalı Köyü'ne yapılması planlanan hayvan barınağının 1/5000'liğini, 1/1000'liğini, yani nazım uygulama planıyla uygulama imar planını verecek olan makam, mevki, yer İl Genel Meclisi. Sayın Vali kimdir? Sayın Vali bu İl Genel Meclisi'nin başının tacıdır. Sinop'un Cumhurbaşkanı'dır. Cumhuriyet Halk Partisi grubunun da, iktidar grubunun da, Milliyetçi Hareket Partili arkadaşının da başının tacıdır. Valimizi başımızın üstüne koyduk, bir yere bırakıyoruz. Vali Bey buna karar veremez arkadaşlar. Değerli başkanım, saygıdeğer yönetim kurulu üyeleri. Buna İl Genel Meclisi karar verir. Dolayısıyla siz hiçbir şekilde, demin izah ettiğim gibi, hiçbir şekilde olurları almadan, hiçbir ön çalışmayı yapmadan greyderlerinizi, dozerlerinizi oraya yollayıp insanların mezarlarına sokarsanız insanlar kazma kürekleriyle ayaklanır. O ayaklanma olduktan sonra dünyanın en güzel barınağını, dünyanın en nefis kokulu barınağını da o köye yapmaya kalkarsanız o insanları ikna edemezsiniz diye düşünüyorum. Tüm kalbi duygularımla yapıyorum bu konuşmayı da. Sonuç, tabii ki dosya tekrar maalesef İl Genel Meclisi'nin önüne geldi. İl Genel Meclisi'nden karar çıkmak zorunda. İşin gerçeği budur. Siz niye bu gerçeği görmek istemiyorsunuz? Yani ben de buna inanamıyorum. Yani siz hem resmi bir kurumu temsil ediyorsunuz hem de resmi bir kurumun kararlarını görmek istemiyorsunuz. Bunun siyaseti olmaz. Yani bunun siyaseti olmaz. Olur derse biri benim yani kafam almaz. Bizim İl Genel Meclisi gündemine giren konu komisyona gelmiştir.
Bu konu komisyonda incelendikten sonra benim bir önerim olmuştur. Arkadaşlarımızın herhalde o günlerde çok yoğun çalışmaları vardı. Hayvan Severler Derneği'nin saygıdeğer yöneticilerini davet edelim dedim. Bir şeye gitti, bir sıkışıklığa gitti herhalde. O tam denk gelmedi. Sonradan Sayın Başkan'a izahatta bulundum ve kendilerine dedim davet ediyoruz. Hay hay dedi, başımızın üstünde yerleri vardır dedi. Uğur Beylerden bahsediyorum şu anda. Sonucunda sizle yaptığımız konuşmalar sonrasında bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kanaatimiz oluştu. Saygıdeğer çevreciler, saygıdeğer Hayvanları Koruma Derneği yöneticileri, sayın meclis üyeleri, biz mesire alanı olduğundan, yerleşim alanlarına yakın olduğundan, halkın tedirginliğinin barınağın bakım ve temizliğinin zor olacağından, barınaktaki hayvanların köylülere ve hayvanlara zarar vereceğinden maddelerine resmi kurumlardan gelen yazılar gereği katılamıyoruz. Resmi kurumlardan gelen yazılar tamamen bu işin yapılmasından yana, hiçbir sakınca yok diyorlar. Ama şimdi burada bir ama var. Burada kentli istemiyorsa, kentli, köylü istemiyorsa Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin olmazsa olmaz ya böyle raporlar verilmiş, buraya bu işin yapılması gerekir deme hakkı yoktur. Böyle düşünüyoruz. Komisyonun aldığı çok saygın bir karar vardır. Yalnız orada bir hata var Sayın Başkan. Nisi göleti yok. Nisi yok. Komisyonun aldığı güzel bir karar vardır. Eski barınak yeri ısrarla imara açılmak istenen bir bölgedir. İnsanın yaşadığı yerde saygıdeğer dernek yöneticilerimiz hayvan çok rahatlıkla yaşar. İnsanın yaşayamadığı yerde hayvan yaşayamaz. Ben böyle düşünüyorum. Dolayısıyla bizim bu barınağın grup olarak onarımıyla ilgili alınan komisyon kararına tamamen elimizi, iki elimizi kaldırıyoruz. Sizin diğer gruplar da aynı şekildedir. Diğer arkadaşımız da aynı şekildedir. Biz CHP grubu olarak her zaman emrinizde olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Her zaman elimizden gelen kurumsal desteği yapmak için emrinizde olduğumuzu belirtiyoruz. Şahsi olarak emrinizde olduğumuzu belirtiyoruz. Benim istirhamım şudur meclisten. Saygıdeğer başkanım. Şimdi komisyondan mükemmel bir karar çıkmıştır. Hayvanseverlerin talepleri doğrultusunda barınağın onarımıyla ilgili maddi destek sağlanacaktır. Güzel.
Benim önerim bu maddi desteği de burada hep birlikte belirleyelim. Eğer uygun görürseniz hanımefendi de görüşlerini izah eder. Yani sonuç olarak CHP grubu diyor ki barınağın orada kalması doğrudur. Onarımına para aktarmak doğrudur. Teşekkür ederim. Sabırlarınız için saygılar sunarım.
Teşekkür ediyorum Abdullah Bey. Arkadaşlar başka söz almak isteyen var mı? Sizlerden başkanım görüşlerinizi alalım. Hasan Bey, müsaade.
Nasıl ediyorum?
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri,
Mikrofonu Timur Bey ayarlar.
bizi davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Biz istenmeyen, sokaklara bırakılan, işte önce alınan, sonra bırakılan bir grubu temsil ediyoruz diyoruz. Evet, biraz duygusalız. Bunu hayvanlar olunca heyecanlanıyorum, bağışlayın. Barınak gerçekten çok kötü durumda. Yani çok rüzgara açık, telleri patladı. Yarın düşünülerek yapılmıyor. Bu Türkiye'de hep olan bir şey. O günü kurtarmak için bir barınak yapıldı. Çok sevindik barınak yapıldı diye ama belli bir sürede aşındılar. İşte sorunlar çok. Teller yıprandığı için köpekler patlatıyor, çıkıyor. Evet, doğrudur. Çevredeki hayvanlara da zarar verebiliyor. Çok rüzgara açık yavru hiç yetiştiremiyoruz. Yani olan yavrular işte ölüyor. Her şey çok kötü. Yani hayvan seven olanlarınız varsa, büyük ihtimalle var. Ne olur bir görün. Yani sadece onu söylüyoruz, görün. Aldığınız karara saygı duyuyorum ve çok sevindik. Ben söyledim de. Bizim için burası çok uygun. Ulaşım için uygun. Köylü istemiyorsa biz o köye zor gideriz. Biz işte iki arkadaşımız, üç arkadaşımız bazen tek başımıza ani bir şey oluyor. Çocuklar diyorlar ki işte köpek hastalandı ya da yaralandı. Biz fırlayıp gidebiliyoruz. Gece de olsa gidebiliyoruz şehrimizin içi. Biz o köye zor gideriz. Biz istenmediğimiz bir yere çok zor gideriz. Yani gidemeyiz. Önceki köyün yolu o kadar dardı ki ben gittim gördüm, dedim ki eyvah, tek başıma ben bu arabayla buradan geçemem. Yani önümü kesseler korkarım. Burası çok uygun ama tabii ki desteğe ihtiyacımız var. Burayı onaralım. Çok mutlu oluruz eğer bu kararı alırsanız. Destek verirseniz çok seviniriz ve ne kadar ne yapabilirsiniz bilemiyorum ama görün diyorum. Yani görün ki her şey lazım bize ama önce ıslah edilmesi lazım oranın. Köpeklerin yaşayabilir, yaşam haklarına saygı gösteriyoruz. Çok zor durumdalar. Kışı nasıl geçirecekler bilemiyorum. Evlerdeki eski battaniyelerimizi, yorganlarımızı getiriyoruz ki altlarına serelim diye.
Kötüydük yani.
Yani komisyonumuz o mevcut yerle ilgili maliyet bilmiyor ama maliyeti neyse tamamını üstlenmeyi taahhüt ediyor. Yani aynı yerin mevcut yerinde kalması şartıyla
Biz buna çok seviniriz.
yani komisyon Gürel
Sayın Başkanım, hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizin dediğinize şöyle bir ilave yapmak istiyorum. Biz tabii ki bizler de hayvanları seviyoruz ama komisyon raporumuzda belirttiğimiz gibi bu yerde yapılacak olan her türlü bakım ve onarımın İl Genel Meclis üyeleri tarafından aslında normalde şimdi buradan bir eleştiri yapmak istiyorum.
Evet.
Normalde bu İl Genel Meclis üyelerinin işi değil. Her ne kadar bizi İl Genel Meclis üyelerini bunlar ancak taş döktürmekten anlar diyenlere biz oradaki mevcut barınağın tadilatın onarımını yaparak işimizin sadece taş döktürmekten ibaret olmadığını da bu şekilde cevaplamış oluruz diye düşünüyorum başkanım. Teşekkür ederim.
Yani belediyenin uhdesinde bulunduğu için belediyemizin bu yere kalır, bizde bir protokol yaparlar. Onarımını da protokol karşılığında biz belediyeye ödeyebiliriz.
Yani normalde anlatmak istediğim şu, normalde orası belediyeye ait bir yer olduğu için bu işlemleri, bu prosedürü belediyenin yapması gerekiyor.
Doğru söylüyorum.
Ama her ne kadar bizi taş döktürmekle suçluyorlarsa da biz gereken yardımı sizlere yaparız.
Parası yok.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Ama önümüzü göremiyoruz henüz, değil mi? Yani ne yapabileceğiz?
Yani şu anda komisyondaki arkadaşlar daha detaylı bilgi verdi. Yani belediye olur vermeden biz o köpek barınağının mevcut yerindeki, hayvan barınağının mevcut yerindeki onarım ve tadilatını yapamıyoruz. Doğru mudur Abdullah Bey?
Yine belediyede mi takılacağız?
Belediyede takılacağız.
Yani şimdi arkadaşlarımız benim anladığım kadarıyla maddi desteği açtılar. Yani siz örneğin 20 lira diye bir sınırlama yaparsanız meclis, hayır örnek kaba tabir konuşuyorum.
Yok.
Meclis şöyle bir karar aldı anladığım kadarıyla, biz 40 lira da veririz dedi. Siz 40 lira derseniz 45 lira da veririz dedi meclis. Biz orayı onarıyoruz. Yani biz hayvanseverlerin yanındayız dedi meclis. Ben onu anladım.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben onu anladım. Eğer hala da orası direnmiyorsa şimdi ben bir öneride bulunuyorum. Sayın Başkan müsaade ediyorsa, Sayın Başkan da kürsüdeyken.
Buyurun.
Efendim 1/25 binlik çevre düzeni planlamasında ta ki hangi dönemden beri geldiğini siz benden daha iyi bilirsiniz. Ali Karagülle Beyefendi'nin döneminden mi geliyor köpek barınağı?
Değil.
Kimden geliyor?
Hamza Bey'den.
Hamza Bey'den mi geliyor? Hamza Bey'den geliyormuş Sayın Meclis üyeleri köpek barınağı. 1/25 binde atlamışız.
Orayı tescillememiz lazım köpek barınağı diye. Atlamışsınız orayı, hata yapmışsınız. Bakın hanımefendi diyor ki Hamza Bey döneminden geliyor diyor. Dolayısıyla orası köpek barınağı olarak tescillendiği zaman 1/25'inde onarımıyla ilgili pürüz çıkacağını zannetmiyorum. Bu da kısa günün kârı olsa gerek. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Sağ olun.
Yardımlarınızı bekliyorum. Teşekkür.
Teşekkürler. Arkadaşlar buyurun. Oylamaya. Arkadaşlar 13. maddeyle ilgili komisyon raporu ile ilgili oylamaya geçiyorum. Komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar 10 dakika ara veriyorum.